Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta ülkemizi yasa boğan şehit haberleri nedeniyle yayın yapmamayı tercih ettik. Böyle acı günlerde futbol konuşmak anlamsızlaşıyor. Bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyoruz. Bu bir haftalık arada Beşiktaş gündemi birikti elbette. Ancak tüm konular tek bir başlık altında toplanmış gibi. Rafa Silva krizi, oyuncunun maça çıkmaması, antrenmanlara katılmaması, teknik direktör Sergen Yalçın ve Başkan Serdal Adalı'nın açıklamaları derken ortalık bir hayli karıştı. Neyse ki artık tüm taraflar konuştu ve her şey daha net bir şekilde masada. Krizin en başında kimse tam olarak ne olduğunu bilmediği için her kafadan bir sesin çıktığı tam bir kakofoninin yaşandığı bir ortam oluştu. Herkes kendi fikrine göre yorum yapıyor, tahmin yürütüyordu. Ancak başkan ve hocanın açıklamalarıyla olayın perde arkasına dair ilk kez bu kadar net bilgiler edindik. Anlaşılan o ki bu sorun bir süredir içten içe büyümüş. Tıpkı bir hastalığı içinde tutmanın onu daha da kötüleştirmesi gibi bu konuda konuşulmadıkça şişmiş ve sonunda patlamış. Serdal Adalı ve Sergen Yalçın'ın birlikte düzenlediği basın toplantısı aslında oldukça riskliydi. Çünkü bu ikilinin transfer süreci gibi başka konularda da farklı şeyler söyleme potansiyeli vardı. Neyse ki toplantı Rafa Silva odağında kaldı ve camiaya durum net bir şekilde anlatıldı. Tabii bir de madalyonun diğer yüzü var. Gazeteci refleksiyle kırmızı başlıklı kız hikayesini bir de kurttan dinlemek gerekir. Rafa Silva'nın konuşan bir yapısı olmadığı için menajerinin açıklamaları bu anlamda değerli oldu. Açıklamalar doğrudan kimseyi hedef almasa da oyuncunun ruh halini, mutsuzluğunu ve takımdan ayrılma isteğini açıkça ortaya koyuyor. Sergen Hoca'nın maça çıkmamakla tehdit ediyorlar sözüne karşılık oyuncu tarafı sorun çıkmasın bırakın gideyim mesajını veriyor. Gelin bu krizi hep birlikte taraf tutmadan anlamaya çalışalım. Bir oyuncu hocasına, yönetime veya kulübün hedefsiz kalmasına kızabilir, ailesini, ülkesini özleyebilir. Bunlar insani durumlar. Ancak kendisine bu kadar bel bağlamış bir camiaya profesyonel bir sözleşmesi varken ben bırakıp gidiyorum deme hakkı yoktur. Bu ne hukuki ne de ahlaki olarak kabul edilebilir. Peki bundan sonra ne olacak? Rafa Silva'nın menajerlik şirketi herkesin iyiliği için bir çözüm bulmaya kararlıyız Rafa. Beşiktaş ile sözleşmesi sürdüğü sürece başka teklifleri dinlemeyecek ve sözleşmesine sadık kalacak diyor. Bu, gelin oturalım, hem size hem bize yarayacak bir formülle bu işi bitirelim demektir. Zaten oyuncunun tesislere dönmesi ve idmana çıkması da bu yönde atılmış bir adım. Bu saatten sonra Rafa Silva'nın oynamaya devam etmesi hem kendisi hem de kulüp için en mantıklı seçenek gibi duruyor. Beşiktaş sözleşmeli oyuncusunu bedavaya göndermeyecektir. Oyuncu da oynamayarak kariyerine zarar vermek istemez. En sağlıklısı en azından Ocak ayındaki transfer dönemine kadar bu krizin rafa kaldırılması ve oyuncunun takıma katkı vermeye devam etmesidir. Tıpkı geçmişte yaşanan Sosa krizinde olduğu gibi Beşiktaş dik duruş sergileyerek oyuncusundan bir değer elde ederek bu süreci yönetebilir. Ancak Rafa Silva krizi Beşiktaş'ın çok daha derin bir sorununun sadece bir yansıması. Kulübün asıl ve en büyük problemi kendi içindeki bitmek bilmeyen kutuplaşma ve adamcılık kültürü. Başkanlar, hocalar, yöneticiler değişiyor ama bu kısır döngü hiç bitmiyor. Herkes kendi desteklediği ismin başarılı olması, diğerlerinin ise batması için uğraşıyor. Beşiktaş yenilse de ben haklı çıktım demenin tatminini yaşayan bir zihniyet var. Bu iç siyaset, bu sosyal medyadaki linç kültürü düzelmeden Beşiktaş'ın saha içinde kalıcı bir huzur ve başarı yakalaması imkansız. Önce bu zehirli atmosferin temizlenmesi lazım çünkü o iç barış sağlanmadan atılmak istenen o gol bir türlü gelmeyecek.